Herkese merhabalar. Biraz piyasayı yorumlayalım. Bitcoin hala on bin doları geçemedi. Hatta biraz korkuttu. sekiz bin dokuz yüzlere doğru salındı. Şöyle bir yine dokuz bin iki yüzü zorluyor bu videoyu yayına aldığımızda. Birkaç hatırlatmam var arkadaşlar. Öncelikle e, en çok kullanılan ve en dünyanın en büyük kripto para borsalarını e, indirimli ve promosyonlu şekilde üye olmak için açıklama bölümündeki linkleri kullanmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle ömür boyu indirim alabileceğiniz üyelik imkanları mevcut. E, Bitcoin ile ilgili neler oldu? En önemlisi bugün Bitcoin Pizza Günü, yirmi iki Mayıs. Neden Bitcoin Pizza Günü? Bilmeyenler için söyleyeyim. Evet, pizza alınmış duyuluyor böyle. Bitcoin'le ilk defa pizza alınmış falan ama asıl olayın iç yüzü şu şekilde. Ee, yaklaşık iki bin on yıllarının Mayıs ayında, yani bundan yaklaşık tam on yıl önce e, Bitcoin'le alışveriş yapmak isteyen bir tane Macar yazılımcı bir ön plana e, Bitcoin Talk'ta konuşuyor böyle birisiyle. Ben diyor Bitcoin'le alışveriş yapmak istiyorum diyor. Tabii o dönemde daha Bitcoin'in bir fiyatı bile konulmamış. Çok çok küçük rakamlarda işte on bin tanesi otuz dolar yaptığı söyleniliyor. O da pizzayla tabii ki bir, bir birim olarak ya da fiyat olarak tam paha biçilmemiş. on bin tane B T C'ye ne verirsin diyor. Bana iki tane pizza alabilecek biri var mı diyor. Oradan bir yazılımcıyla, yazılımcı biriyle konuşuyor ve e, birisi ona sipariş veriyor. İki tane pizza gönderiyor evine. O da o kişiye on bin tane Bitcoin e, gönderiyor. Yani biri onun adına sipariş vermiş oluyor. Bir pizza, pizzacıya ya da pizzayı yapan yere değil. İlk ticaret bu şekilde gerçekleşiyor Bitcoin ile ilgili. Ve daha sonrasında bu adam tabii ki meşhur oluyor mu? Oluyor. Sürekli röportajlar falan filan. Benim için çok havalı bir işti demiş. Hiç pişman olmadım demiş. <laughs> Belki de sonradan de <laughs> çok pişman oldu, bilemiyoruz. Belki de daha da fazla Bitcoin'i vardı daha sonrasında değerlenince. Çünkü ilk bilen insanlardan biri olarak görünüyor. Yine iki bin onlardan e, gelen bir e, etkiyle karşı karşıya kaldık geçtiğimiz günlerde. O da e, Satoshi Nakamoto'nun e, yaptığı hareket olarak e, lanse edildi. Bunun sebebi neydi? E, Bitcoin iki bin dokuz yılından iki bin dokuz yılından kalma bir bloktan Bitcoin transferi yapıldığı söyleniliyor. iki bin dokuz yılında üretilen Bitcoin'lerden, yani o dönemde zaten bilen iki kişi olduğu söyleniliyor. İşte Satoshi Nakamoto neden Bitcoin'den çıkıyor? İşte yirmi bin doları gördüğünde satmadı, şimdi bu dokuz bin küsürlerdeyken neden elindeki Bitcoin'i satıyor? iki bin dokuz yılında var olan bir cüzdandan, o zamanki bloktan çıkan Bitcoin'de bir hareket gerçekleşti ve bu da tabii ki blockchain altyapısında hemen gözüküyor biliyorsunuz. Ee, bu bir panik havası yarattı. Bunun arkasına işte BitMEX'te yine böyle bir hackleme olayları falan e, o gerçekleşti. Bitfinex'le ilgili haberler çıktı. Bitcoin o yüzden o dönemde bir hemen, yani o dönem derken işte o saatlerde bir şöyle bir salındı sekiz bin dokuz yüzlere doğru e, yükselecekti. Belki on bine doğru koşacaktı ama gerçekleşmedi.
Şu an için dokuz bin iki yüzlerde gidiyor. Tabii o Satoshi Nakamoto ile ilgili haberlerin sağ sonrasında işi yalan oldu. Başka birinin adını kullandığı falan ama insanın kafasında yine soru işareti oluşuyor tabii ki. iki bin dokuz yılında kaç kişi de Bitcoin alabilir ki? Yani kaç kişinin elinde olabilir falan. Neden bir de hareket oradan oraya gerçekleşti falan. Ee, insanı ister istemez bir sürü soruya e, yöneltti. Tabii unutuldu. Hemen çok büyük bir paniğe neden olmadı ama ufak çaplı bir salladı diyebiliriz piyasayı. Bu da tarihe geçen anlardan biri oldu. Bu süreçte Bitcoin birazcık stabilleşince hemen e, ön plana çıkan e, altcoin'leri biliyorsunuz. Altcoin hemenler hemen yükselmeye başlayacak eğer Bitcoin birazcık müsaade etse ama yok, hiç durulmuyor tabii ki. Tabii ki Bitcoin'in de durulmamasının sebebi e, vadeli işlemlerde de çok güzel Bitcoin hareketlerinden kar elde edilebiliyor. Yani altcoin beklemek yerine yine kaldıraçlı işlemler yapmak istiyorsanız eğer açıklama kısmında orada da indirimli linkler mevcut arkadaşlar. Oradan üye olabilirsiniz. Yani Bitcoin'in de aşağı yukarı yönlü hareketlerinden, düşüşünden de para kazanabiliyorsunuz vadeli işlemlerde. E, long ya da short kavramlarını da bir kanalımızda videolar mevcut, izleyerek öğrenebilirsiniz. Sadece bir coin'e yatırım yapıp onun yükselmesini beklemek zorunda değilsiniz. Vadeli işlemlerde ya da margin ticaretinde olduğu gibi e, düşüşten de para kazanabiliyorsunuz. O yüzden Bitcoin'in yukarı yönlü ya da aşağı yönlü hareketleri her zaman size kazandırabilir. Tabii Bitcoin stabil olduğunda altcoin'ler biraz daha canlanıyor. Bitcoin'deki dominans düştüğü için o para altlara akıyor. E, genel mantık bu şekilde ama e, Bitcoin'in yüzde üçlük, yüzde ikilik hareketleri de çok güzel e, karlar bırakabiliyor. Tabii ki e, orada da temkinli olmak ve kendini tutabilmek öne, ön planda. Çünkü paranızın tamamını kaybetme riskiniz de var vadeli işlemlerde. O yüzden e, bu sadece bir tavsiyeydi. Tamamıyla kendinize e, bağlı oynayıp oynamama isteğiniz. Yatırım tavsiyesi değildi sonuçta. E, sadece değerlendirebileceğiniz bir borsa türü olarak söylemek istedim. E, genel olarak piyasa bu şekildeydi arkadaşlar. Bitcoin'de on bin dolar bekleniyor. İşte uzun bir sokağa çıkma süreci olacak. E, sokağa çıkma yasağı olacak dört günlük Türkiye'de. E, biz de evde oturacağız ve Bitcoin'i izleyeceğiz hep birlikte. Belki bu süreçte bize bir sürpriz yapar. Bir on bini geçer. E, yükseliş bekleyenler arasında onları da mutlu eder. Çünkü dokuz bin dokuz yüzlerden defalarca döndü. E, yeni gelişmeler olduğunda her zaman tabii ki kanalımızda videolarla bunu lanse edeceğiz arkadaşlar. Çekilişlerimiz var. Mutlaka onlara katılın. Kanalımıza ab-, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, kanalımıza abone oldukça çekilişe daha çok yaklaşıyoruz. iki yüz aboneye geçtiğimizde çekilişimiz gerçekleşecek arkadaşlar. Ee, şimdiden herkese iyi bayramlar diliyorum. Ee, kazancınız bol olsun. Görüşmek üzere.